Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Üzücü bir haberim var. Bahadır Minecraft'ını yanlışlıkla sildi. Bunun sebebini bilmiyorum. Burada doğdum ve direkt köy. <laughs> Abi hem o bir de tapınak. Oha dur. Baya bereketli bir yerde doğduk şu anda. Anlatamıyorum sizi. Direkt isterseniz köy yağmalamayla başlayalım. Önceki Minecraft videolarımızı izledim ve ne kadar sıkıcı bir Minecraft videosu çektiğimi anladım. Bu sefer full aksiyona dalacağım. Galiba. Full aksiyona dalmaya çalışacağım. İlk önce şunları bir keselim. Ekran bende biraz titreşimli gibi gözüküyor ama neye dokundum, hangi ayarla oynadım bilmiyorum. Devam ki diyelim ve devam edelim. Şurada bir tanecik koyuncuğumuz var. Koyuncuğumuz ver bakayım bana. Bir tane birazcık yemek, yemek, memek, memek. İki yemek güzel. Şimdi geldik köyümüzün içine. Şurada da bir tane tapınak vardı. Biz bu köyü artık ele geçiriyoruz. Selamünaleyküm demir golemcim. Bu demir golemi kesmeyeceğim. Bu demir golem beni tokatlar çünkü. Hemen yağmalayalım. Bu evde hiçbir şey yok. Boş, yazık. Allah. Yani <laughs> işine kolaylık versin buradaki evin. Bak köylüler de burada çalışıyor sabahtan akşam. Ana kiri kiri kiri. Gel buraya gel. Ya, tamam gitti o da. Balık almamız lazım. Oo. Burası hanginizin evi lan? Malikane yaptırmış. Zengin ha burayı yaptıran. Burada sandık mandık bir şey yok lan. Oğlum niye sandık mandık bir şey? Selamünaleyküm inekler. Siz burada kalın bak, sahibinize söylemeyin ha. <laughs> Ben geldim, Ömür geldi diye birisine. Yani yalnız kurt. Çünkü ismim Yalnız Kurt bu oyunda. Her zamanki gibi çünkü yalnızım. Aa, ilk sandığımız ve yatak. Burası güzel bir yere benziyor. 3 ekmek yağmala kanka. 4 elma. Bana bir yıllık erzak verdi şu anda. Tamam. Şurası artık bizim evimiz. Buraya ben bir tane işaret yapam. Burası güzel. Tamam, domuz ve at var işte burada. <laughs> Bu işaret bence yeterli. Yağmalayın diğerlerini de. Burada bir şey yok. Geç. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Geç. Dandik dandik. Beni uğraştırıyor Allah. Dur dur dur. Hassasiyet mi çok? Bu ne ya? Jiroskopla mı oynuyoruz? Dur şurayı da kapatalım da. Şimdi evin sahibi mahibi gelirse kim açtı, hırsız mı geldi diye şey yapmaz. Zaten çalınacak da bir şey yoktu ki evde. <laughs> Bakalım burada bir şey yok, tamam.
Şu evde bir şey mi gördüm ben? Buradaki evde. Yeah. Buradaki ev de güzelmiş. Burayı da ele geçirebilirim ve bu köy biraz fakir galiba. Hiç zümrüt mümbüt çıkmıyor. Alalım kendimize erzaklarımızı. 27 patatesimiz oldu. Patatesler yarım mı doyuruyordu, bir mi doyuruyordu hatırlamıyorum. Boş verin. Konumuz bu değil. Gidelim. Başka neler var? Selamünaleyküm Kinga. Ne haber? İyi misin? İşler nasıl? Güzel diyor galiba. Yo, şu anda takas için malzemem yok. Yani sana verebileceğim bir bok yok. O yüzden eski et buradan. Başka ev yok mu be? Demirci vardı böyle genelde bu köylerde. Demirci memirci olurdu, böyle güzel şeyler verirdi bize. Zengin ederdi bizi ilk bölümden. Kedilere bak ya, çok tatlılar. Kedi seven var mı aranızda? <laughs> Aşağı yazın. Hop hop. Zıvap, bu ne? Burada bir şey var mı? Crafting table ve bura. Tamam, geçeyim şuradan. Geçebilir miyim ben? Eyvallah eyvallah eyvallah. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Ne yapıyoruz başka, ne yapabiliriz? Demir golem. Hala önüme çıkıyor bak. Kesmemek için kendimi zor tutuyorum. Bu evi biz araştırmış mıydık? Yok, araştırmamışız. Bu arada bu köy harbi fakirmiş ya. Baksanıza şunlara, yazık. Hiçbir şeyleri yok. Olsalar da alacaktım çünkü. Şimdi şurada patateslerimiz var. Alalım patateslerimizi. 30 tane patates. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir de evin kapısı çalıyor. O da çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdi başka ne olabilir? Bir şey yok, tamam. Şurada bir şey var mı? Bu ne lan? Buranın işi bir değişik ha. Dur bir komşuluğa gidelim. Komşuluk. Selamünaleyküm kral. Ne haber, iyi misin? Çık bakayım, bir şey mi var mı? Bir şey mi saklıyorsun lan bizden? He. Hiç sandık mandık da yok. Tamam tamam, eyvallah, bu kadar yeter. Kahve bile vermedi. İnsanlık hiç kalmamış. Sen nesin kanka? Ver bakayım. Lan sakin ol sen. Biraz çılgın bir atsın biliyorum. Çılgın atları severim. Böyle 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 böyle. Ben dur videoyu en başa alacaktım. Boş boşuna gelemem bu kadar. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum hiçbir şey yok ha köyde. Köyde ne ya? <laughs> Köylü gibi konuşmaya başladım, yardım edin. Dur bakayım. Aynen, galiba bu kadar. Buradaki şeylerle birbirimizi besleyeceğiz. Şuna basınca herkes evine gidiyor. Evine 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 evine, tehlike tehlike tehlike, herkes geliyor, hadi hadi.
Buraya bakmış mıydık? Kral evine gireceğim mi? O kadar zili boşa çalmadık. Biz kendi evimize gidelim. Domuzcuk vardı ve domuzcuk çiftliği ve şey vardı. Bak ne kadar şerefsizler, bak gördünüz mü? Daha burayı toplamıyorlar. İsraf. Ben toplarım. Allah'ın belaları. Ekmek bunlar, ekmek. Dur tohumlarla da ekelim şuraları. İsraf. Yapmayalım. Aldık. Aldık aldık. Yani bu tarladakiler ne işe yarıyor demir golemcim? Niye bunları şey yapıyorsun? Patates. Patates de patates ekelim. Güzel. Patatesi ekerek patates yapıyoruz. <laughs> Fantazi. Fantazi fantazi. Bir saniye gençler. Geldim. Gençler. Şuradan patateslerimizi toplayalım. Patates mevsimi ya. Kıştayız oğlum. Buz gibi. Patates mevsimi mi olur? Minecraft'ta patates mevsimi. Kanka bir git, kaşınıyorum bak. Kaşırız. <laughs> Kaşınıyorum bak, kaşırız. Bu sözde kullanın işte gerçek hayatınızda. Normal hayatta. Ben bunu Minecraft'ta söylüyorum ama siz her yerde kullanabilirsiniz. 49 patatesle kardeş sen niye burada duruyorsun? Azıcık çalışın. Oksijen beleş değil. Oksijen. Şuraya iki tane yünümüzü koyalım. Ne yaptım lan ben? Ben demir goleme mi sataştım lan? Cık. İçimizden geçti demir golem. Neyse eşyalar orada duruyor. Sıkıntı yok. Ben hemen giderim bulurum. Fakat şu ikisini kesmeden duramayacağım. Müslümanız ama bu Minecraft domuz eti yiyebilirik. Aslında yiyemeyiz ama bilmiyorum. Yiyeyim mi sizce domuz eti? Çok aç kalırsam yerim ya. Çok aç kalmazsam neden yiyeyim? Bu arada normal modda oynuyorum. Hiç hile de yapmayacağım yani. Game modu almayacağım. Yaratıcıya. Zıbap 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 zıbap. Kedicikler kedicikler neredesiniz milicikler? Şerefsiz Iron Golem'i görüyorsunuz mu? Bir tane koydu, Allah'ımıza kavuştuk. 5 tane tohum alala bir sürü yiyecek vardı burada. 49 patates hala hatırlıyorum, 49 patatesi. Birkaç tane domuz eti. 6 taneymiş. Aha benim evimde. Şerefsiz benim evime girmiş. Kalk ben yatacağım. Hı, eyvallah eyvallah eyvallah. Sinirlendi bize birazcık ama olsun. Kral çıkar mısın evimden? Sağ ol sağ ol. Buraya biz kendi eşyalarımızı koyalım. Artık öldüğümüzde hep buradaki yerde doğacağız. Hızlıca koyalım. Tıt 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 tıt. 7 tane buğday.
Şimdi müzik de çalmayak da telif yeriz. <laughs> Uhu. Arkaya bir müzik koyayım mı böyle beğendiğim NSC müziklerinden falan filan. He? Olur mu, ister misiniz? Allah. Dur dur dur, neredeyiz lan? Neyse. Devam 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 devam. Devam dedim bu arada. Bazılarınız anlamamış olabilir. <laughs> Neyse dur. O bir tane daha mı tapınak? Ben bu bölümde bir tane tapınağa giderim abi. Acayip verimsiz çıktık. Şuradan 2-3 tane ağaç keselim. Kılıç yapmaya gerek yok. Tapınakta tek bir tuzak var. O şey kazma lazım bize. Hızlıca bir tane crafting table yapak. Crafting table. Gidelim. Bir bir vur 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 vur. Bir tanesinden 4 tane çıkıyor. Müt bir şey bu. Minecraft'ta en sevdiğim özellik bu. Kanka zıplayacaksın mı? Ha. Yani eğilmedeymiş. Ondan zıplamıyor. Yavaş yürüme. Sinsi sinsi gezinme modundaymış. Şu ağacı keselim, yeter bize. Bence yeter yani. Şimdi bakalım. Öncelikle şuradan bunları full dönüştüreceğiz. Yok, bunlar bir şey işimize yaramaz. Bunlar asıl işimize yarayacak. Önce bir tane stick yapmalıyız. Şöyle yapıp buna tutup zıbap yaparsak. Bunu buraya koyup da. Bir tanecik stick. Bir tane de crafting table. Crafting table'ı evimize koyalım. Nerede lan bizim evimiz? Tamam. Oha. Çocuk yapmışlar burada. <laughs> Buradan gidelim. Burada kötü kötü şeyler var. Gidelim biz buradan. Nerede bizim evimiz? Evimiz nerede ya bizim? Şu muydu lan bizim evimiz? Ay, galiba buydu aynen. Bak yüne en yakın. Bakalım. 4 tane ağacı ah, aynen. Burası bizim evimiz. Şuraya şeyimizi koyalım. Crafting table'ımızı. Buraya da bir tane sandık koyarız. Şimdi şuradan iki tane kazma, bir tane yapak. Bir tane kılıç yapak. Okey. Başka da bir şey yapamayız zaten. Hemen tapınağımıza gidelim. İki tane tapınağımız var. Mük mük. Müd müd. Birincisi burada. İkincisi tam şu tarafa doğru gidersek buluruz. Harita bilgim çok iyidir. Derslere bağlamayalım. <laughs> Bir de dersleri bağlamışken en sevdiğiniz ders hangisi? Bunu da yorum olarak yazar mısınız lütfen? Oldu 11 dakika olmuş. Bayağı bir geçmiş. Video her an kapanabilir. Kapanırsa devamını kaldığım yerden açacağım hemen. Büyük ihtimal kapanmaz çünkü biraz alan açtım. Bir de gribim. Baksanıza. Burnumu çekiyorum her dakika. <laughs> Neyse. Tapınağımıza gelmiş bulunmaktayız.
Tahta kazmayla da tapınağa gidilirse ebemize selamı söylerler ama neyse. Tapınak savaş bölgesi değil ki. Bakın normalde ben ilk oynadığımda tapınağa geldiğimde şurayı kırardım. Direkt mal gibi şuraya atlardım bakın. Şurada bir daha buton var ya. O aslında tuzağa açılıyor. Şuradan gireceksiniz. Heh, gördünüz mü? Bu kadar kolay. Oradaki butona basarsan şey olur. Biz burayı bir kıralım. Şuradaki butonu bir kırak biz. Heh, tamam. Oradaki buton tuzak. Of. Şunları alalım. Şu diğerleri gereksiz. Gereksiz. O elmas. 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 Elmas buldum. Abi. İlk defa size bir şey diyeyim mi? İlk defa hayatta kalmada elmas buldum. Yani yemin ederim. Daha güzel bir şey olamaz bundan ya. <laughs> Şurada demir at zırhım falan filan da var. Şimdi buradan geri çıkacağız. Geri çıkmak da böyle. Blokları geri koyarak geri çıkacağız. Şöyle. Yukarıya doğru çık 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 çık. Kır kır kır. 7 blok. Ama dur. Şunu ne yapacağız şimdik? Şöyle yapacağız. Aynen böyle yapacağız. Zıbap. Şimdi bunları kıralım. Bu kadar güzel bir tapınak verimliliği olabilir mi? Olamaz tabii ki de. Şimdi şuradan zıbap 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 ve bir tane burada blok var. Zıbap. <laughs> Tamam. İlk tapınağımızı keşfettik ve büyük bir zenginlikle eve dönüyoruz. Elmasla. Uuu yeah. Şimdi neredeydi bizim köyümüz? Dur, harita bilgimiz çok iyi dedik. Heh, aynen gördüm. Tamam. Azıcık acıkmış olabiliriz. Sorun yok. Elmas bulduk oğlum. Sıkıntı mı var? No no no. Zıbap zıbap zıbap. Dümdüz gidek de. Ana kaktüsler kaktüsler. Kaktüslerin <laughs> totişimiz saplan. Ne bir şey olmaz totişten. Şöyle bir kere çeker Steve, bitti gitti. Zıbap zıbap zıbap. Elmas buldum. Ne oldu fakir? Senin elmasın var mı lan? Ne ağla. Millete hava atmayı bırakmam lazım. Nerede iki tane beyaz yün? İki tane beyaz yün olan ev bizim. Heh. Nerede bir şu? Yani şu ev bizim. Geldik evimize. Fakat açlıktan ölecek. Şu açlık barına bakar mısınız? Ne yiyebilirik? Patates oğlum. Hayvan gibi patates var. Patatesleri yiyek de bayatlamasın. Yarım mı dolduruyor? Tamam, yarım yarım yeriz ya biz. Patates sever gençler. Patates patates. Sağlıklı olan her şeyi yiyin. Kamu spotu. Tam bu kadar yeter. Çok yiyin. Hayvan. Neyse. Çok doyurmadı ama yani çok doyurdu ama biz çok yiyince çok doyduk.
Doyur ya, doyduk ya, başlatmayın. Burada atlar var. Bak, birinin üzerine çıksam dur. Hanginizi alayım? Bunun canı daha fazla galiba. Yerine göre. Bir bakalım. Aynen, bunun canı daha fazla. Bekleyin, hiçbir yere gidemezsiniz. Üzerinize çıkacağım önce sizin. Neredesin? Neredesin Karabaş? Senin ismin Karabaş bundan sonra. Senin envanterin hangisi? Ha, şu. Zırhını takalım. Bir de eğerini de takalım sana. İşte. Gördünüz mü? Artık yeni bir karabaşımız var. Dur Karabaş oğlum, şurayı bir kırak ya. Kazmamız var lan bizim. Kazmayla kırarız. He, bunun için balta lazım değil mi? Taşları tahtaları hızlı kırmak için balta lazımdı. Hemen kırar şurayı ya. Karabaş ıskır oğlum şurayı ıskır. Heh, tamam. Biz gidelim. Fakat Karabaş'a bir tane kulübe yapmalıyız. Zuppa. Nasıl da bindi? Allah dur. Karabaş sakin ol. Karabaş sakin ol. Zıp. Allah dur. Karabaş zıpla. Aferin. Karabaş şimdilik evimizi alalım. Alamıyoruz Karabaş evimizi. O zaman Karabaş sen şuradaki domuzların yanında yaşa ya. Aynen aynen. Sana ben sonra güzel bir tane yer yaparım. Tamam mı? Sen oradan alırız biz. Fakat dur, zıplayacağım mı Karabaş? Zop. Yeah bitch. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun Karabaş? İyi misin? Burada kal ha. Vallahi ay özür dilerim. Karabaş tamam tamam. Bana kızma kızma. Tamam, havuç getireceğim sana ya. Karabaş'a biraz kızdı ha. Ama bir şey olmaz ya, o bizi hala seviyor. Biz onun babası. İster döver ister sever. <laughs> Tabii her türlü ihtimalde dövmek veya dövmek kötü bir şey gençler. Dövmeyin hiç kimseyi. Dayak bir çözüm değildir. Şimdi biz elmasımızı şuraya koyalım değil mi? İyi. Elmasımız burada. Çık çık. Şimdi Karabaş'a bizim kulübe yapmamız lazım. Selamünaleyküm Iron Golem. Seni sevmiyorum lan ben, şerefsiz. Kedicikler, kedicikler. Bizim müt bir karabaşımız var. Karabaş. Seni çok seviyorum. Belki de ilerleyen bölümlerde seninle güzel anılarımız olacak. Bu bölüm çok aksiyona girmedim ama ikinci bölüm direkt yaratık avlayacağım. Kendime bir örümcek falan filan bir şeyler filan yapacağım. Bu bölüm böyle güzeldi. Bir tane daha tapınağa gideyim mi lan? Yok, onu da diğer bölüme saklayalım. Ya, aynen. Cıvığını çıkarmayın. Cıvığını çıkartılmaz. Fakat şuradaki dağlar mağlar da nerede doğdurttu oğlum bizi oyun be. Direkt köydeyiz. Azıcık da şurada köylerdeki tarlalardan yemek toplayak ve videoyu da bitirek.
Nasıl bir şey bilmiyorum. Nerede oğlum sizin tarlalarınız? Karabaş nerede? Karabaş burada ya. Kral ya. Ya da Karabaş'la gezelim. Tarla toplamayı boş verin be. Aksiyona girek ya. Değil mi lan? Zıbap. Zıbap lan. Karabaş zıpla koçum. Aferin. Var mı lan bana yan bakan ha? Iron Golem hadi, senin boyundan uzun atım var benim. Bak. Kişniyor sana. Hui. Hui. Hiç at kişneme efekti yapamıyorum. At açmayacağım seni ya. Bineceğim ben sana. Bin. Hoppa. Karabaş Spiderman oldu gençler. Bakın. Zıbap. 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 Allah dur, zıplayamadım. Zıbap. Ben niye zıplayınca zıbap şey yapıyorum ki? Eren Baba çok izlesek olacağı bu. Eren Baba'ya da selamlar olsun buradan. Herkese selam olsun. Size de selam olsun. Bakın atım size kişniyor. Selamünaleyküm de bakayım oğlum. <laughs> Tamam. Hiç güzel at efekti çıkartamıyorum. Neyse, selamünaleyküm dedi o. Ben bunu tekrar yerine götüreyim. Direkt şuraya koyacağım. İkinci bölüm full aksiyona dalacağız. Anladınız mı beni? Şuradan kişne koçum. Heh. Domuzlar da kaçmış bunun yüzüne. Niye kapıyı kapatmadın arkadan Karabaş? Cezalısın. Bir gün buradasın, tamam mı? Neyse biz de yatalım. Ve ben de videoyu bitireyim. Artık yeter yani, 20 dakika olmuş. Cıvığını çıkartmıyor. Benim evimde ne arıyorsun lan sen? Elması görünce hemen geldin değil mi? Elması çalmamış. Oh güzel güzel güzel. Benim evimde ne arıyor ya? Benim evim benim burası benim. Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye bye değil. Dıt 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 dıt. Hadi bay bay. <laughs> 15 abone de efsane bir şey yapacak. Onu da söyleyeyim. Hemen abone olun bence çünkü yani cidden efsane bir şey ha. Öyle tırt pırt bir şey değil. Bir de Dante Yaman galiba yarın veya öbürsü gün gelebilir veya sonraki videoda Dante Yaman son bölümü atacağım. Hadi bye bye değil. <laughs> Kapatamadım ha ki.